Evet, netle. Net miyim? Netim. Bence netim. Tamam. Bir yudum da çayımdan alacağım. Şimdi okeyim. Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ne hazırladım? Bugünün konusu mutfak. Mutfak tasarımı yaparken bir şekilde işte gördüklerimizden, hayal ettiklerimizden, işte Pinterest'ten, Instagram'dan ve benzeri birçok yerden örnekler bulmamız mümkün. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Fakat asıl nokta bu örnekleri bulduktan sonra yaptırma aşamasında malzeme seçiminde oluyor. Onu mu seçsem, bunu mu seçsem, şu pahalı, bu ucuz, bu dayanır mı, o dayanır mı? Hepsi bana çok fazla gelen sorular. Yani Instagram üzerinden falan bahsetmiyorum. Normal hayatımda da, iş hayatımda da çok fazla duyduğum sorular. İnternet üzerinde bir araştırma yapıyorsunuz. Her şey birbirine girmiş, çorba olmuş, kafalarınız iyice karışıyor. Neyse ki bu konuyu sizin için güzelce anlatacağım. O zaman hemen videomuza geçelim. Kilit nokta, hangi malzemeyi kullanmalıyım? İşte bütçeniz tabii ki burada devreye giriyor. İşte şu kadar bütçem var. Kendimi sıkıp biraz daha para verip bunu almalı mıyım? Avantajlar, dezavantajlar. İyice böyle bir karıştı ortalık. Ben bunları iki farklı bölüme ayırıyorum. Bir fabrikasyon olanlar ve daha çok el yapımı, daha doğal olanlar olarak. Bir numaralı kapağımız fabrikasyon olanların içinde membran kapaklar. Nedir membran kapak? Membran kapak ham M D F'nin üzerine P V C'nin preslenmesiyle elde edilen bir kapak çeşididir. Fakat preslenme yöntemi kenar bandı gerektirmeyecek şekildedir. Yani ön yüzeyi ve yanlarını kaplıyor. Nasıl kaplıyor? Ben size buradan hemen bir örnek göstereceğim. Nerede? Hı. Bunu ham M D F olarak düşünün. Bunu da bir P V C olarak düşünün. Kenarları bu şekilde. Kaplandığı zaman, burada yanları şu an görünüyor. Kaplandığı zaman P V C bunun yanlarını kapatıyor ve ekstra bir kenar bandı istemiyor. Böyle olduğu için de membran kapaklarının kenarlarında biraz ovallik meydana gelmiş oluyor. Peki membran kapağın avantajları nelerdir? Bir numaralı avantajı diğer size anlatacağım kapaklara göre daha ekonomik olması. Metre türü beş yüz elli T L ile yedi yüz elli T L arasında değişiyor. Diğer bir avantajı, inanılmaz bir renk seçeneğim, inanılmaz bir e, desen seçeneğim, inanılmaz bir e, şekil seçeneğim mevcut. Yani istediğim renk, istediği, hayal ettiğim her rengi elde edebiliyorum, bulabiliyorum, desenleri, şekilleri. Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. Ve özellikle işte country mutfaklar, rustik mutfaklar sizin eğer tercihinizse ya lake tercih edeceksiniz ya da membran kapak tercih edeceksiniz. Diğer bir avantajımız aslında yüzeyinin Diğer malzemeler gibi pürüzsüz görünmesi ve ılık bir bez yardımıyla ya da işte çok azıcık bir deterjanla temizlenebiliyor olması. Tabii bunun dezavantajları da var. Nedir dezavantajları? Çok fazla güneşe maruz kalırsa birazcık solma yapabiliyor, kararma yapabiliyor. Bu önemli bir dezavantaj. Diğer bir dezavantajı, sert darbelere karşı çok dayanıklı olduğunu söyleyemem. Evet, bir dayanımı var ama ben şu an diğer malzemelerle de kıyasladığım için sert darbelere karşı çok dayanıklı değildir ve yenilenemez. Yani membran kapakların ömrü bittiğinde tekrar e, yeniletme gibi bir imkanınız maalesef yok. O zaman high gloss kapaklara geçelim. High gloss kapaklarda M D F üzeri, yine ham M D F üzerine P V C kaplanarak elde ediliyor. Ama bu kaplama çeşidi membrandaki gibi değil. Sadece ön yüzü kaplanıyor. Kenarları ekstra olarak kenar bandı istiyor. Metre tül fiyatı yedi yüz elli T L ile dokuz yüz elli T L arasında da değişiyor. Ee, ve high gloss kapakların üzerine kaplanan P V C sıfır virgül üç milimlik bir P V C. Bunu neden söylüyorum? Bir sonraki kapağı anlatırken anlayacaksınız. Peki nedir high gloss kapağın avantajları? Hemen avantajlarını anlatayım size. High gloss kapaklar bir kere muhteşem bir görsel şölen sunuyor. Çok hızlı söyleyemiyorum. O ikisi şeyler şeyler birbirine karışıyor. Yani inanılmaz böyle hani e, özellikle mutfağınız darsa, karanlıksa, küçükse high gloss kapaklar tercih sebebi olabilir. Çünkü ışığı çok fazla yansıtıyor. Bir de açık renk kullanırsanız mis, ışıl ışıl ferah bir mutfak elde etmiş olursunuz. Diğer bir avantajım, çok pürüzsüz yüzeyi sayesinde çok kolay temizliğini yapabiliyorum. Yani kir tutmuyor. Hemen böyle bir ılık bezle hemen temizleyebiliyorsunuz. P V C kaplaması membran kapağa göre çok daha dayanıklıdır. Dezavantajlarına gelelim. Membran kapak gibi kenarları da kaplanmadığı için ekstra bir kenar bandı istiyor. Dolayısıyla e, bu bir dezavantaj. Fakat bunu avantajı da çevirebiliriz. İşte o kenar bantları kapak dolaplarımızdan bir tık daha farklı kullanarak belki mutfağımızda böyle bir e, heyecan, bir hareket yaratabiliriz. Fakat e, ekstra bir kenar bandı olduğu için e, onların herhangi bir hasarında neme karşı çok duyarlı hale geliyorlar. Bu da tabii ki dezavantaj olarak kalıyor. O zaman High Gloss'ın kardeşi diyorum ben buna. Çünkü benim benim için öyleler. <laughs> Hemen geçelim. Sırada akrilik kapak. Nedir akrilik kapak? Yine üretim şekli bakımından aynı High Gloss'a benziyor. Ham M D F üzerine yine P V C kaplanıyor. Yine kenar bandı istiyor. Yani membran gibi kaplanmıyor. Membran nasıl kaplandığını öğrendik. High Gloss'ı öğrendik. Şimdi akriliği öğrendik. Ama akrilik kapak kaplanırken üzerindeki P V C bir milimlik P V C. Bunun size High Gloss'ta sıfır virgül üç milim olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla akriliğin üzerine kaplanan P V C High Gloss'tan daha kalın. Yani o ekstra bir koruyucusu var. Dolayısıyla evet high gloss çizilmeye karşı dayanıklı ama akrilik daha da dayanıklı. Best yani. Süper.
Akrilik kapağın avantajlarına gelelim. Renklerini uzun uzun yıllar boyunca koruyorlar. Yani beş sene, on sene, on beş sene, yirmi sene sonra ilk aldığınız zamanki o parlaklığı, o efekti alabiliyorsunuz. Diğer bir avantajı çizilmeye karşı ekstra, ekstra, ekstra dayanıklı. İnsanların en çok mutfak dolapları konusunda sinir olduğu şey o tırnaklarla çizilme olayları vardır ya. Akrilik kapakta bu mümkün değil. High Gloss'a göre de tabii bir tık daha iyi. Tabii bunun dezavantajları da var. Dezavantajları bir tık daha pahalı olması diğerlerine göre. Ve diğer bir dezavantajım inanılmaz parlak yüzeyi sayesinde biraz el izi bırakıyor olabilir. Ya ben akrilik kapakları gerçekten çok sevdiğim için gülü seven dikenine katlanır modundayım. Ama e, yani o benim için böyle bir sıkıntı değil yani. Ne olmuş el izi bırakmışsa yani. Bırakabilir. O kadar da olsun yani. O kadar güzel özelliklerini söyledim. Akrilik kapakların metretül fiyatları ise bin T L ile bin yüz T L arasında değişiyor. Şimdi bu üç malzeme P V C kaplı olanlardı, biraz daha fabrikasyon olanlardı. Şimdi lakeye gelelim. Ham M D F bir güzel zımparalanıyor iyice. Yani hiçbir şekilde üzerinde pürüz kalmayacak şekilde ve hiçbir şekilde toz kalmayacak şekilde sonra boyanıyor. E, bu boyama aşamaları hep elle yapılıyor ve diğerlerine göre biraz daha uzun süreç istiyor. E, iyice temizlendikten sonra hiçbir şekilde toz bir şey kalmadığından emin olunduktan sonra bir güzel boyanıyor. İstenilen renkte tabii ki. Boyandıktan sonra kuruması bekleniyor. Kuruduktan sonra da pasta polish işlemiyle o parlaklığı elde ediliyor. Avantajları dayanıklı olması yine. Diğer bir avantajı neme ve rutubete karşı gerçekten iyi bir dayanımı olması ve boya ile etrafı kaplandığı için mukavemetinin de çok yüksek olması. Diğer bir avantajı prestiji duyması. Genelde projelerimizde üst segmentteki dairelerde hep lake kullanırız. Çünkü lake doğal bir malzeme olduğu için tamam diğerleri de çok güzel ama hani o böyle en yakınına geldiğinde o farkı anlayabiliyorsun yani. O lakenin verdiği hissi diğerleri maalesef ki vermiyor yani. Yalan mı söyleyeyim? Tamam akriliği çok seviyorum. Evet ama hani lake çok başka. Doğal. Ben doğaldan yanayım. <laughs> Doğalcıyım yani. Bir örnek vereyim. Membran kapak ve lake kapak üzerinde iki tane seçeneğiniz olduğunu varsayalım. Aynı mutfak üzerinde iki farklı kapak çeşidinden fiyat alıyorsunuz. Aralarında beş bin ile sekiz bin arasında bir fiyat farkı olacak. Fakat şöyle bir avantajı var lakenin. Aradan on sene geçtikten sonra membran kapaklar gittiyse gitmiştir. Fakat lakeler hemen kapakları çıkartırsınız. Bir güzel tekrar yeniletmeye götürürsünüz. Bir güzel onlar yenilenir. Sonra gelirsiniz tekrar dolabınıza takarsınız çok uygun bir fiyata. Yani tekrar bir dolap yaptırmaktan çok çok daha karlı duruma geçersiniz. Benden söylemesi. Ay çok konuştum. Bugün çok konuştum.
Normalde kah- kahve alıp mı gelsem? Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Işık patladı yine ya. Hı, düzeldi. Şunu da söylemek istiyorum. Eğer mutfağınız ışık almıyorsa, mutfağınız küçükse lütfen koyu renkler kullanmayın. Hatta ben sizin için üç D Max üzerinden aynı mutfağı iki farklı renkte değiştirip kapaklarını iki farklı açık tonda ve koyu tonda değiştirip buraya koyacağım. Nereye koyarım bilmiyorum. Muhtemelen şuraya falan koyarım ya da ben giderim o gelir. Fikir edinmiş olursunuz. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Çekmemi istediğiniz herhangi bir video olursa mutlaka yorumlara yazın. Bu konuda bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana bu kıymetli vaktinizi ayırdığınız için.
Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Ve videoma like atın. Bay bay.